Evet arkadaşlar, bugün cezaevinden yeni çıkan arkadaşlarımızla <laughs> e, nah challenge yapacağız.
Oyunumuz şöyle arkadaşlar. Bir arkadaşımız iddia ediyor. Diyor ki mesela Erdo kardeşimiz, ben otuz saniye otuz saniye var arada süremiz. otuz saniye içinde şu kadar şundan sayarım. Misal diyor ki o otuz saniye içinde on tane futbolcu sayarım diyor.
Yoruldum.
Sonra sırada Yiğit geliyor, diyor ki on bir sayarsın. İnanmıyorsa da diyor ki nah sayarsın diyor. Nah challenge'ın olayı bu. Nah dediği an o arkadaş sayarsa nah diyen adama giriyor. Sayamazsa kendine giriyor. Birazdan anlayacaksınız zaten.
Ceza olarak da acı sos var arkadaşlar. Sağlam bir acı. <laughs> Ben kamera arkasında az bir şey hani bu paketin açacağımız yeri biraz yaladım. Yemedim de yani, yaladım. Dudaklarım uyuştu.
Ambulans falan geldi az önce.
Ambulans falan bilmem. Ben size söyleyeyim.
Hala gelmedi aslında.
Yani başlayabilirseniz başlayın.
Evet.
Sizin taraftan başlayalım ya.
Acı sosumuz da burada.
Senden başlayalım abi.
Soğusa mı?
Başlasana.
Soğusa.
Tamam. otuz saniye içinde beş tane araba markası sayarım ben.
altı tane sayarım.
yedi tane sayarım.
sekiz tane sayarım.
dokuz tane sayarım.
on tane sayarım.
on bir tane sayarım.
Na.
otuz saniyede on bir mi?
Gırtlak dolusu.
Evet arkadaşlar, Yiğit arkadaşımız şimdi otuz saniyede on bir tane araba markası sayacak.
üç.
Ben de kuyuyorum. Başla.
Başla.
Togg, B Y D, Chery, Tesla, Renault, Opel, Toyota, Honda, Hyundai, e, Lada. Başka ne var lan?
Son bir tane kaldı.
Mitsubishi.
Saydı.
Ya hayır.
Of.
O
Bu ne oğlum?
Doldur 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 doldur.
bayağı çıkacak ha. Oo.
Sen ne kadar
Çevrelenecek o, çevrelenecek. Ben kibrit ucu şuradan ucu yedim.
Tamam beyler, tamam, bence tamam.
Tamam, at
Tamam,
Dur
kanka onu.
yeterli ya.
At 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 at.
dur dur şunu al.
Yeter ya.
At onu kanka.
Onu da <laughs>
Oh, yarasın koçuma.
Of.
Yarasın koçuma.
var mı baya?
Yanıyor, yanıyor.
<laughs> otuz saniye içinde
Aa, aa.
on adet kaleci sayarım.
on bir tane sayarım.
on iki tane sayarım.
on üç tane sayarım.
Nah sayarsın abi. Sen on üç tane kaleci sayamazsın.
otuz, otuz saniye içinde mi?
Sayamazsın
otuz saniye içinde mi?
Hadi.
ya.
Yok, e, kronometre.
bir.
Taffarel, Enke, Volkan Demirel, Rüştü Rençber, e, Kovarıcı, Hayrettin, e,
Kova Recep kim amına koyayım?
Kovarıcı, dur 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 bekle. Kaç tane saydım?
altı.
altı. Ondan sonra Runje, Cordoba, Dida, Dudek, e, Valdes, e, e, Iñaki Pena, Muslera.
Son sekiz saniye. Bir tane kaldı.
Bir buçuk saniye abi, bakıyor musun?
Hayır.
yirmi altıda kırk
Son bir buçuk saniye abi.
Ben biraz sıkıştım.
Evet, evet. Ver. Yoksa bir şey yok. O sollu sollu akıyor lan, çok değişik bir şey bu.
Erdoğan nasıl? Sen ne hissediyorsun?
Aa, yavaş yavaş geçiyor gibi.
Yavaş yavaş mı? Geliyor mu, geçiyor mu?
Geçiyor. Ama mideden bir tuhaf bir şey vuruyor ya.
Yani dikkat edin.
Ketçaba da benziyor bu arada. Şey yap abi, sıyır.
Götür.
Oh, devam.
Ve ooo, kokusu bile
Başla.
Oo, şimdi
Fırla.
değişik oğlum ya.
ben otuz saniyede yedi tane giyim markası sayarım.
sekiz tane sayarım.
dokuz tane sayarım.
on tane sayarım.
on bir tane sayarım.
on iki tane sayarım.
Abi sanki.
on üç tane sayarım.
on dört tane sayarım.
Nah sayarsın lan.
Başla.
iki, üç.
Nike, Adidas, Puma, Kız, Altın Yıldız, ee, neydi lan?
Kaldı ama.
Hummels, Hummels, Hummel, ondan
Bu ben <laughs>
Doğru doğru.
sonra Nixe, ee,
Tamam. altı.
Niksene oğlum o.
altı.
Puma, ne oğlum?
Çakma sayıyor.
altı Puma'yı söyledi.
Şahin, Şahin,
yedi.
yedi oldu evet.
Stradivarius, e, H and M,
sekiz. dokuz.
Tamam.
Pull and Bear.
on.
Kaçta?
Tüm piyasayı saydı ama.
on dört mü demiştim?
on dört.
on dört.
on.
Bütün piyasayı saydı.
Ananı s**eyim. İddiamızdan gidelim en azından hadi.
Bir sürü taş patlamasın.
Yani.
Sevdiğiniz için acı biber yer misiniz?
Yerim.
Yermiş arkadaşlar.
Nasıl lan?
Hem de bunu.
On numara. Ketçap kanka.
O çok kötü lan.
Evet beyler.
otuz saniyede on beş tane şehir say. Türkiye'den on beş tane şehir sayarım.
Anasının ama amına.
on altı tane sayarım.
on yedi tane sayarım.
on sekiz tane sayarım.
on dokuz tane sayarım.
yirmi tane sayarım.
yirmi bir tane sayarım.
yirmi iki tane sayarım.
yirmi üç tane sayarım.
Anası.
Nah sayar. otuz saniyede yirmi üç tane, yirmi üç mü yirmi dört mü?
yirmi üç.
yirmi üç tane il sayacak.
yirmi üç.
bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
Afyon, Adana, Amasya, Antalya, Ankara, Bursa, Balıkesir, Çankırı, Gaziantep, Diyarbakır,
on oldu.
Şanlıurfa, Kahramanmaraş, Giresun, Sinop, e, Trabzon, <laughs> kaldı
on beş.
on beş.
sekiz kaldı.
Sakarya, Tekirdağ, Van, Kırşehir, Kırklareli,
Bence yavaştan al. Afiyet olsun.
Evet, ikinciyi yiyor. Neydi bir tane adam vardı?
Ha, İç Anadolu'dan
Antalya, Artvin, Aydın, Balık.
Mizo!
İsrail'e kadar İç Anadolu'da sayacağım.
Kanka Marmara yapacaktın, Ege. O rahatlıkla söyler.
Oğlum.
Dur az oldu abi.
Ya amına koyayım.
Dur dur. Videoya dön, videoya dön.
Köpeğe verilen mama gibi amına koyayım.
Çok koyma da bitmesin amına koyayım, çok koyma.
Dur sallamayın, durun.
Anasını sikim harbi bitti amına koyayım.
Tamam yeter yeter.
Bitti mi lan? Yok oğlum var lan.
Burak acısı geliyor mu ikincisinin?
Mizo!
Aa!
Of.
Devam abi sen de.
Ben otuz saniyede on tane meslek sayarım. otuz saniyede on meslek sayarım.
Anasını sikim soruya on bir sayarım.
on iki sayarım.
Beyefendi yani hanımefendiye böyle atıyorsunuz.
on üç tane sayarım.
on dört
Ben on iki,
on iki dedin değil mi?
sayarım.
on iki dedim ha.
Ha?
on iki dedim, on üç dedi.
on dört sayarım.
Nahte sağlam patladı. Sayamazsın diyorum abi.
on dört tane sayamam.
Aynen.
Sen sayarsın yani. Adam sendikada çalışıyor.
Her türlü bana girecek yoksa.
Adam sayar oğlum harbiden.
on beş benden çıkmaz. Ben...
Kanka çıkabilirdi, bu adamdan direkt çıkacak zaten.
Kanka işte risk.
Ama diğer türlü patlayacaktım diyor. Sen
Risk benden çıkmasın en
Evet, evet,
ne diyecektin sen de?
azından, anladın mı?
evet, akıllı,
Ben şu an
Ben de
akıllı bak, kafa geldi, kafa geldi.
mantıklı yaptım.
üç.
Sigortacı, futbolcu, avukat, mühendis, inşaatçı, e, fabrikatör, e, müdür, e, insan kaynakları müdürü, O da bir meslek sonuçta.
<laughs> İnsan kaynakları
Ha,
Yok ofis
desene direkt.
anladın mı? Evet.
boyu amına koyayım.
Taksici, e, sig- e, sigortacı Hüseyin taksici, ondan sonra reis, minibüsçü, kasiyer, reyonda çalışan arkadaşlar da olabilir.
dokuz. Evet söyledim. on. on bir.
Ondan sonra demirci, marangoz, çiğ köfteci.
Tamam bitti.
Kalıyor, sadece o izlenim kalıyor. Ama bak şu an mide boş olduğu için benim mide şey oluyor
Sıçramayacağım ya.
Yakar, yakar.
biraz. Ya bir çıkarsam ondan çıkar.
Şu an güzel.
Ben sulu köfte yedim. Acılıydı amına koyayım. Hadi
Of sen var ya akşam itfaiye çağır.
Senin mide dolu. Benim şu an sadece acı gidiyor.
Tam double mı şimdi? ikiyi mi atıyor?
Yok yok böyle iyi.
Benim şu an sadece acı gidiyor.
Ya yeter manyak mısın? Biter o hemen lan.
Tamam. Aa, pardon.
Bitti mi? Yarıya mı gidiyor?
Sıfırlar bende.
Namaz ki.
Hiç hissiyat yok. SmackDown'dan beş tane güreşçi sayarım.
Oo çok iyi. altı tane sayarım.
yedi tane sayarım.
sekiz tane sayarım.
dokuz tane sayarım.
on tane sayarım.
on bir tane sayarım.
on iki tane sayarım.
on üç tane sayarım.
on dört tane sayarım.
Nasıl sayarsın?
Tamam.
Güzel, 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 güzel. Güzel, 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 güzel.
Eski yedi herkes değil mi bu arada?
Fark etmez. Aktif demedim.
Tamam.
Bir
<laughs>
üç başla.
Hulk Hogan, Ric Flair, Jeff Hardy, Edge, Randy Orton, e, Triple H, Shawn Michaels, Dominic Mysterio, Rey Mysterio, Eddie Guerrero, e, Roman Reigns, Seth Rollins, e, neydi onların yançarı üçüncüsü? E, kaç oldu?
dokuz mu?
on iki.
on iki.
on iki mi?
Dominic Mysterio dedik, Rey Mysterio dedik. Kadın sayabiliyoruz.
Hayır erkek.
Ben cinsiyet ver.
Ama bir dakika. Tamam.
Adam düşündü ama.
Roman Reigns. Lan! E, Shinsuke Nakamura vardı, bir de şey vardı. E, Cody Rhodes. Tam yirmi dokuz.
O siktir son.
otuz oldu. Güzel, yapış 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 yapış.
Tam yirmi dokuzda on dördü söyledim doğru amına koyayım.
Hayatımda bu kadar acı yemedim.
Doldur yeğenim.
Az oldu.
Yapış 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 yapış.
Az da tamam bitti.
Kafayı da faydalan. Sen dayı var ya. Faydalan.
Bu tura çok acı almadık ki hani e, şimdi ilk kez acıyla tanışıyorlar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda göstereceğim.
Oğlum tadı çok kötü ya.
Cumartesi günü ne olacak?
Ya bu normalde acı değil. Bu acı. İçine ben biraz pul biberi attım. Kekik mekik attım. Garip garip şeyler.
Royal Rumble kazananlarını düşündüm bir anda,
Pizza malzemesi.
Biraz bir şeyler karıştı.
tamam mı? <laughs> Oradan geldi aklıma.
Ne oldu, iyi misin?
Ben otuz saniyede on beş tane ülke sayarım.
on altı sayarım.
on yedi sayarım.
on sekiz sayarım.
on dokuz sayarım.
Oh, benden çıktı.
yirmi sayarım.
<laughs> Bundan yirmi çıksa
Sayamazsın. Nah sayar.
<laughs> Ya kol kalktım ben ya.
bundan yirmi çıkmaz. <laughs> Haydi.
Tekrar başla.
Türkiye, İzlanda, İskoçya, İsviçre, Almanya, Portekiz, Fransa, İngiltere, Kanada, Rusya, Fransa, Belçika, Bulgaristan, Kırgızistan, <laughs> Azerbaycan,
beş. on dört, altı kaldı. beş kaldı.
e, Nijerya, Gana, Fildişi Sahili, Brezilya, Arjantin, Uruguay.
dört kaldı. üç, iki, bir kaldı. Tamam, bitti.
Hadi be, bravo.
Haydi bakalım.
Bravo. Abi bravo.
Gel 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 gel.
İyi değil. Sonradan geliyor.
Arkadaşlar acı yemeyin.
Oğlum harbi acı çok kötü vuruyor dilime.
Siz iyi ki yiyorsunuz. Biraz sizi şöyle bir
Dilim var ya komple yanıyor ha.
Dilinin altına atma kanka. Dil altı acıya daha hissiyatlı ya.
şenlendirelim abi. Dur dur sen sabit tut.
Altına atma.
Sen tut, nereye kaçırıyorsun abi, dur.
Hı. Gırtlak ha, gırtlak dolusu.
O bayağı attın lan oha.
Gırtlak dolusu. At abi at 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 at.
Onur ilk kez yiyor değil mi? Bir ben yemedim galiba.
Oh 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 yarasın. Sen nerede başla.
Ee,
Atıyorum isteyene.
Öteki dünyaya git.
Gittim geldim.
Evet.
otuz saniyede Premier Lig'den on iki tane futbolcu.
Sayarım on üç.
on dört sayarım.
on beş.
on altı.
Nasıl nam oldu on altıda amına koyayım.
Ee, on altı, on altı.
on bir takımı sayarım komple zaten.
Doğru, on yedi.
on sekiz.
on dokuz.
yirmi.
Ya bana ya Onur abiye girecek ben.
yirmi bir değil mi? Tamam, yirmi bir sayarım.
Ne?
Say yirmi iki sayarım.
yirmi üç sayarım.
yirmi dört sayarım.
Oh.
Nah sayar.
<laughs> Güzel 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 güzel.
Ya tamam.
Bende yoktu. Benden asla çıkmaz bu arada.
Zaten ya Onur sayar lan.
Benden çıkmaz.
Evet, iki takım.
Hadi.
Onana, Altay, <laughs> Rooney, Van Persie, Lampard, Ballack, Mendy, Kante, e, Haaland, İlkay, <clears throat> Kevin De Bruyne, Scholes, Jo- John Stones, Walker, Grealish,
on beş.
on beş.
e,
yirmi dörttü değil mi? dokuz daha lazım. dört saniye.
Xhaka.
Mendili eline, mendili verdi.
dört.
dörde atıyor.
Hadi dördü atıyor, dördü. Haydi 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 haydi.
İstiyorsan
Enerji enerji enerji.
Devam.
yani bak midene de zulmetme.
Yok mu?
Haydi. Tam başta almadı ya abi.
Dördüncüyü. Of.
Yapış yapış yapış.
Zekiyiz kardeşim. Zekamızı kullanıyoruz.
Haydi. Sen de abi. Şu an ikiden başlıyor. Senin tur iki. Hadi.
Soruyu ben soruyorum lan, sen soruyorsun.
Bende sıra.
Üçüncü tur senden başladığı için.
Kendi sorumda eğlendim ya ama.
Soruyu soruyu düşünüyorum. Ben otuz saniyede üç tane başkent sayarım. Dünya başkenti.
Her ülke dünyadan.
üç tane sayarım.
Dört tane sayarım.
beş tane sayarım.
Altı.
yedi tane sayarım.
Sekiz tane sayarım.
dokuz.
Nasıl sayarsın?
<laughs> Güzel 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 atlattım. Bende bu da yoktu.
otuz saniyede dokuz dünya
Bende bu da yoktu.
<laughs> Ya tam da saymayacaktım
başkenti.
Bende yoktu amına koyayım.
ya.
Bende yoktu.
Belli olmaz kanka. Sayan da var.
Yok oğlum sayamaz.
Bende o da yoktu.
Sen sayabilecek misin?
Evet.
Düşünme.
Sayarım.
Başlat başlat.
Başlat.
Bir.
Rio, Bakü, Azer, e, Rio, Bakü, İstanbul, Buenos Aires,
İstanbul mu?
İstanbul mu? Değil oğlum.
Ankara, Ankara, <laughs> Oslo, Stockholm, Berlin, e, Milano, Paris, e, Lizbon.
Ebenin amı amına koyayım.
Kaç oldu lan?
Bir tane daha söyleyeceğim.
Bitmedi mi?
Lizbon, Manila.
Adile ne lan?
Madina ne ya?
Manila oğlum şey Filipinlerin başkenti.
Bir daha nah demeyeceğim ama. Sen de bana nah deme ama.
Sikim Deccal geliyor. Bu tur iki diyor.
Ne ikisi ya?
İki kanka, iki geldi
İki.
Duymadım ki ben onu.
o.
Siktir git Erdo,
Vallahi duymadım.
Ya siktir git kanka, o üç kere dedim kanka
nasıl duymadın ya?
Vallahi duymadım ya.
zaten. Oha tamam.
İki tur bitti. Üçüncü turda şey
Yeter yeter.
Videoda görürsün.
geliyor.
Ama azalttı yani.
Oo böyle at at bir tane daha kanka, hızlı hızlı hızlı.
Hemen at hemen, aynen hemen.
Tam ama tam bak tam.
Doldur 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 doldur. Oo. Aman yapıştır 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 yapıştır.
Sikerim seni ha.
Ben de haydi.
Evet. Arkadaşlar kameraya da bak, kameraya bak.
Küfür mü etti ya diye.
Gidiyorsun sen galiba. Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Melih uçuyorsun.
New York, America, United States.
Git lan yoğurt moğurt ya, al mutfağa git.
Söylüyorum.
Bıraktın mı?
Al mutfağa git.
Ha ben bıraktım.
Evet.
Çıktın mı kanka sen?
Aynen.
Ben çıktım beyler.
Evet arkadaşlar. Erdo arkadaşımız dayanamadı.
Erdoğan elendi. Üç kişiyiz.
Midesi bulandı ve mutfağa kaçtı. Yani elendi. Şimdi üç kişi olarak biz devam ediyoruz.
Erdo iyi çocuktu ama bir kusuru vardı abi.
Yani çok yerdi.
Çok acı yiyordu. <laughs>
Çok yerdi.
Çok yerde değil mi? Aynen. otuz saniye içinde beş tane sosyal medya platformu sayarım. Gelmiş geçmiş, aktif değil.
Altı.
yedi.
sekiz.
Gelmiş geçmiş değil mi böyle her şey ama?
Evet.
dokuz.
Sosyal medya ama böyle mesela şey değil.
Tamam. dokuz.
İnci sözlük değil ama.
Tamam dokuz. dokuz tane sayarım.
Nasıl yani?
otuz tane dokuz tane sosyal medya platformu sayarım.
Şu an ölüp bitikler de olabilir.
Ekşi Sözlük, İnci Sözlük, internet sitesi değil yani.
Sosyal medya platformu paylaşım yapabildiğin, şey
Sosyal medya. Şimdi örnek versek de
He,
yapabildiğin.
olmaz.
e, yani doğru olmaz.
Aynen örnek hile olur.
E, dokuz sayarsın, on sayarım.
on bir sayarım.
Sayar ya bu.
Yani Burak sayar.
on iki sayarım.
E, nah sayarsın.
Hiç takmadı ha.
Facebook, Tumblr, Twitter, Instagram, ee, TikTok, Vine, Foursquare, Pinterest.
Olur, olur, olur.
Pinterest olur.
Ama Foursquare paylaşımlı değil ki.
sekiz oldu. Paylaşımlıydı Foursquare.
Konu mu o?
Tumblr, Twitter. E, Threads dokuz. İki, kaç kaldı lan? üç mü? üç kaldı.
Aynen.
Threads. Ananı sikim yok, aklıma gelmiyor.
Bence Foursquare.
LinkedIn. LinkedIn var.
Tamam iki.
Yapış yapış yapış. Lan Snapchat falan var, aklıma şimdi geldi ya.
Yapış, yapış, yapış.
İlk kez yiyoruz.
Skorp
Vine
Vine yedim mi oğlum?
vardı.
söyledi söyledi.
Vine dedim.
Skorp.
Vine yedim.
Götür Yiğit.
Haydi.
Ha, Vine dedim.
Götür. Bir tane daha abi. At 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 hızlı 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 hızlı.
Oo iyiymiş lan.
Abartma diyor ya bana.
Sende.
otuz saniyede gelmiş geçmiş.
Ne oldu lan?
otuz saniyede gelmiş geçmiş Galatasaray'dan on beş tane futbolcu sayarım.
on altı tane sayarım.
Benden çıkmaz abi. Nah sayarsın.
Tamam. Muslera, Hakan Ünsal, e, Cihat Arslan, Ayhan Akman, Nonda, Linderoth, e, Kaan Ayhan, Icardi, Osimhen, e, ondan sonra neydi lan? E, Colin Kazım Richards, e,
yedi kaldı. altı kaldı. on saniye.
İnsan unutuyor ya, hakikaten unutuyor.
<laughs> Olay o zaten.
Lincoln, Nagatomo, e, yani başka kim var?
beş kaldı. dört. iki saniye.
Stoperlerde
Bitti.
Güzel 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 güzel.
Davinson Sanchez var.
Çök Esma çök.
Doldur doldur.
Tamam.
Dur lan.
İki tane değil mi bir de?
Getir hemen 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 hemen. Bu arada iki de iki de harbi iki de harbi öldürüyor bu arada.
Yapış yapış abi. Oo bekliyorsun ya. Ha.
üç de üç de yamultacak.
Sen de abi şimdi bu tur üç, bu tur üç, bu turda biterse kaybeden şunu dikleyip siktirip gidiyor.
Arkadaşlar bu tür üç. üç tane üç kaşık atıyoruz.
Arif başlayalım.
Bitti.
<laughs> Kaymaz mısın tarçına?
Kolonları inlesin. Oğlum benim dudaklarım feci acıyor lan.
Abi sen de haydi.
İki tane aldım, dudağım bitti.
İki tane mi aldın?
İki tane acı aldım kanka.
He tamam.
otuz saniyede beş araba parçası sayarım.
Altı sayarım.
Yedi,
sekiz,
Dokuz.
on,
on bir,
On iki sayarım.
on üç sayarım.
on dört sayarım.
Benden on beş çıkmaz abi. Nah sayarsın.
on üç çıkmaz diye içe baktım da.
Sayayım mı? on dört sayıyorum.
Benden çıkmaz.
Başlattım.
Tekerlek, lastik, silecek, stop, ön far, far yıkayıcı, motor, motor kulağı, şase, podye, direk, kapı, buji, aks, dingil.
on kaldı. sekiz kaldı. altı kaldı. beş, dört, üç, iki, bir. Tamam bitti.
Direkt şişeyi içsem komik olmaz mı?
Ama seri seri, seri seri. Seri seri, seri seri. Hemen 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 hemen.
Lan dur. Heh.
Tamam. Seri hemen.
Sabret, sabret, bitecek lan. Oo.
Bitti mi abi?
Bitti mi?
Final
Yok yok
Yok.
mu yapsak?
var var.
iki üç tane alsaydın keşke ya.
on tane Survivor yarışmacısı sayarım.
on bir.
on iki.
on üç.
on dört.
Sayamazsın.
Bunlar, aynen öyle. Aynen, tam onu diyecektim.
Başlat.
otuz saniyede on dört Survivor yarışmacısı.
Yapıştır.
Turabi, Hilmi Cem, Ümit Karan, Adem Kılıççı, Sema, Seda, e, Hikmet, e, Hikmet dedik. Oğlum aklım gidiyor lan. <laughs> Ogeday, e, Nisa, e, Merve Aydın, Merve Özcan, Serenay Sarıkaya, Serenay
Serenay Sarıkaya.
E benim ama amına koyayım.
Aktaş. <laughs> Serenay Aktaş kaç oldu?
He, on bir.
Ee, e, Gökhan, Sadin,
Gökhan.
Hangisi amına koyayım?
Sadin, bir de Gökhan Keser, Sadin, bir de e, da, Evrim.
Ben yiyemem.
Öyle bir şey yok abi. Yiyeceksin de gideceksin. Öyle bir şey yok. Yiyip gideceksin.
Şu an midem yanıyor çünkü.
Ama iyi saydım ha.
Abi kaşık sen niye şey yapıyorsun?
İyi aklıma geldi.
Tamam.
Açtım ben bir de mide de boş biliyor musun anasını satayım.
Aynı benim de ya.
Kur'an çarpsın açım aç hiç gitmiyor. Şu an midemde sadece acı var. Getir getir getir.
Allah.
Getir. Oo abi öyle bir şey mi var ya?
Veda ya baba oğlum.
Getir. Oo abi böyle bir şey olabilir.
dört.
Yok kanka bu böyle.
Yok lan hayır. Arkadaşlar bundan sonraki süreçte dört tane.
Arkadaş nerede?
Dört kaşık arkadaşlar.
dört kaşık.
Başla kanka.
Ben otuz saniyede beş tane oyuncu sayarım.
Altı, sekiz, on, on iki, on dört.
yedi, dokuz, on bir, on üç. Nah sayarsın.
Burak Özçivit, Serenay Sarıkaya, Özgür Özpirinççi, Çağatay Ulusoy. Ee, neydi amına koyayım? Turabi Çamkıran kertenkelede oynamıştı. <laughs> Gelmiyor, kilitlendim amına koyayım. Ee, Nesrin Cavadzade. Yok kanka. Yok kanka çok kilitlendim. Büyük kilitlendim amına koyayım ya.
Ve yine otuz dolsun da.
Büyük kilitlendim. Çok kilitlendim bilemedim.
Oğlum Hande Erçel'i nasıl ise?
Çift ya, çift olduğu için çok kilitlendim. Tek tek takır takır
Sıçarım ağzına böyle şimdi.
dört tane.
sayarım da.
dört tane.
Direkt şişeye alsam komik olur bu arada.
Daha çıkmıyor harbi.
En kötü.
Bu turdan sonra beş olsun.
on tane YouTuber sayarım. Fark etmez Türk yabancı.
on bir tane sayarım.
on iki.
Nah sayarsın.
PewDiePie, Jacksepticeye, mister Beast, Orkun Işıtmak, Enes Batur, Meryem Can, Furkan Yaman, Ümidi, Sese Gel.
On
Şey kaç oldu?
dokuz.
Kaç kaldı?
on iki miydi?
üç kaldı. Ee, Ataberk Doğan.
iki kaldı.
Ee, Ruhi Çenet.
bir.
Son mu? Akit. Akit ailesi. Akit ailesi neydi? Atik ailesi.
Var mı bu arada böyle turlar? Ben bilmiyorum ama ya.
Kitlendim amına koyayım Kitlendim abi, çok kitleniyorsun burada biliyor musun?
Atik aile var ya, hepsi var bu arada. Evet, kilitleniyorsun.
Sonlarda bayağı kilitledim.
beş kez yüksek ihtimal bitirdin sen.
En söylenecekleri söylemeyi unuttum.
dört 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 kanka.
Harbiden Jacksepticeye ne alaka kanka?
Ama dediğin gibi evet.
Dur. Heh. Arkadaşlar şu an ikiye atıyoruz.
Ee, ilk attım da ilkten bile böyleyse dörtte ayva yedik.
Atıyorum isteyene. Atıyorum isteyene. Yapış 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 hemen gitmesin. Uçak geliyor. Son ikiye.
iki oldu.
Nasıl gidiyor kanka?
Güzel güzel.
Son bir. Hadi.
Ee.
Son.
Kustu ha, ben sana söyleyeyim. Burada kustu.
Devam mı? <laughs> Nasıl hissediyorsun? Devam mı?
Ah, devam devam. otuz saniyede beş tane şarkıcı söylerim.
Kanka. Altı.
yedi.
Yabancı da var değil mi?
Her şey.
Sekiz.
dokuz.
On.
on bir.
On iki.
on üç.
On dört.
Nah söylersin. Oğlum gözüm yandı lan.
Christina Aguilera, e, Jennifer Lopez, Pitbull, Ne-Yo, Akon, Eminem, e, Ryan Reeves, Macklemore. Kaç dedim ben?
sekiz, dört, altı, üç kaldı.
Demet Akalın, Hande Yener, Serdar Ortaç, e, Ne- Neşet Ertaş, Ferdi Tayfur, Bülent Serttaş.
iki kaldı.
Aa.
Oo.
<laughs> Neşet Ertaş nereden geldi?
Ne bileyim, kadroya bak.
Ah yalan dünyada.
Jennifer Lopez sen.
Oğlum Jennifer Lopez.
Yalan dünyada.
Oğlum Jennifer Lopez.
Yapış yapış yapış.
Ananı sikeyim.
At onunla git hadi.
Oğlum damağıma girdi.
Damağına mı girdi?
Ya arkadaşlar abi göz yaşartıcı bu arada ya. O kadar acı yemişliğim var.
Hatta kalp kırıcı.
Bu başka bir şey ya.
Göz yaşartıcı, hatta kalp kırıcı. Gençler ben sadece terledim bu arada.
Neyse oraları kırparsın.
Bekle sen kırpar ya.
Hem ter var bende hem gözyaşım dudaklarım yanıyor.
Ben biraz terledim. Ben acı eşiğim yüksek. Soğuk da aynı şekilde bildiğiniz gibi zaten şeyden görmüşsünüz titrettim benimle.
Başla.
Arkadaşlar bugünlük nah challenge'ımızın sonuna geldik. Ben sonlarda artık bayağı bittim yani. Yani halimden de görüyorsunuzdur. Bayağı yoğurt kabına
Konuşamıyorsun ki zaten.
yani yoğurt kabına gömüldüm. Kaşıklar boyu yo- yoğurt aldım. Konuşamıyorum hakikaten. Ya bu acıyı kesinlikle tavsiye etmem. <laughs> Başka acılar alın da bu olmasın. Yani bu kadar. Burak kardeşimi tebrik ederim.
Don.
Yine kazandı.
Teşekkür ediyorum.
Alkışlayalım mı?
Ödülüm, ödülümü alayım, takdim ederim.
Plastik yapay inek Kurban Bayramı'na özel.
Bayramlar da yaklaşıyor zaten.
Arkadaşlar bugünlük Videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Adam Charmander gibi.
Arkadaşlar videolara yorum atın, beğeni atın.
Atmazsanız
Öldürseydin adamları amına koyayım.
atmazsanız
Kodlanıyor amına koyayım.
Atmazsanız sizi bulurum. Yani biz sizleri seviyoruz, sizler de bizi sevin.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet.
Bu bunun gibi daha fazla video için takipte kalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.